Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz Seni Kalbime Sakladım'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. İşte sizler için güzel çiftimiz Zeynep ve Civanmert'in setten gelen samimi fotoğrafını yayınladık. Ve tabi diğer tüm oyuncularımızın paylaşımlarını birer birer videomuza ekledik. Umarız ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz paylaşımların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.